dört yüz elli.
Kaç lira?
dört yüz elli.
Kışlık yarmalar yaptın öyle mi? dört yüz elli. E, nereden geliyorsun sen? Cimin'den mi?
Ciminli.
Ciminlisin. Kışlık için yarma satıyorsun öyle mi?
Kesmecelerimiz var, pekmezlerimiz var, yapraklarımız var.
E, nedir yaprak pekmez fiyatları?
Her türlü ürünü var.
Onlar ne kadar?
Fiyatları ortalama iyi.
Ne?
Yapraklar altı yüz yedi yüz elli.
E, evet. E, pekmez
Pekmez üç yüz elli.
üç yüz elli arası değişiyor.
Değişik, dört yüze veren var.
Evet.
Ben üç yüze verdim.
E, sen sürekli geliyorsun böyle pazarlara. Peki. İsim soy isim neydi ablacığım?
Soy isim Uçar Kuş.
Uçar uçar kuş.
Uçar.
Yıllardır bu işi mi yapıyorsun?
yirmi senedir bu işi yapıyorum.
yirmi senedir. İsim neydi?
Sevim.
Sevim ablam. Bu şekilde geçimini sağlıyorsun öyle mi?
Geçiniyor işte, katkım olsun.
Evet. Peki.
Efendimize evimize katkım olsun, çoluk çocuk.
Evet. Kimin yaprağı?
Çimin yaprağı. Çok güzel bir sarması olur.
Bu da e, ne pekmeziydi?
Kuşburnu. Kuşburnu marmeleti.
Kuşburnu marmelat. Marmelat ne kadar?
O da üç yüz elli.
üç yüz elli. O fiyat arası.
üç yüz elli, dört yüz işte o kadar değişiyor.
Evet. Tamamıyla el emeği, doğal ürünler bunlar.
Evet. Bu da kızılcık marmeleti. Bu şekere, kolesterole, tansiyona çok iyi geliyor kızılcık marmeleti.
Evet.
Bu da üzüm pekmezimiz.
Üzüm pekmezi bakalım.
Üzüm pekmezimiz bu da böyle.
Evet. Bu, bu nedir?
Bu da böyle kesmecemiz.
Kesme.
Evet.
O ne kadar fiyatı?
Kesmece.
Kesmece.
Karşıdan yapılıyor. Şeftali, vişne. Şöyle katmak döküp.
Onun fiyatı ne kadar?
O da üç yüz üç yüz elli.
üç yüz de, yani aşağı yukarı o fiyatlar arası değişiyor.
Öyle he.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin.
Alanlara afiyet olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Almayanlar pişman olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz ablam. Hayırlı pazarlar diliyorum.
Amin, sağ ol.